Merhabalar, ben Eda. Atlas Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Atlas Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu olarak öğrencilerimizin akademik ve profesyonel yaşamlarında küresel ölçekte rekabet edebilecek düzeyde yabancı dil becerileri kazanmalarını hedefliyoruz. Bu doğrultuda üniversitemizin evrensel değerlere sahip bireyler yetiştirme misyonu ve uluslararası düzeyde tanınan öncü bir yükseköğretim kurumu olma vizyonuyla tam uyumlu bir dil eğitimi sunuyoruz. Uluslararası standartlara uygun, yenilikçi öğretim yöntemlerini benimseyen güçlü ve dinamik akademik kadromuzla öğrencilerimizi üniversite hayatlarına sağlam bir başlangıç yapmaları için destekliyor, onların küresel dünyada özgüvenle var olabilecek bireyler olarak yetiştirmeyi hedefliyoruz. Hazırlık programımız, öğrencilerimizin üniversite eğitimine sağlam bir dil temeliyle başlamasını amaçlayan, dil öğrenimini sadece gramer ve kelime ezberine indirgemeyen, dört temel dil becerisini bütünleşmiş biçimde geliştirmeye odaklanan dinamik bir yapıya sahiptir ve uluslararası standartlarda yürütülen, bireysel farkındalıkları gözeten, yenilikçi ve öğrenci odaklı bir sistem üzerine kuruludur. Avrupa Ortak Dil Referans Çerçevesine uyumlu olarak tasarlanan müfredatımızda öğrencilerimizin bireysel öğrenme stillerine ve ihtiyaçlarına göre farklılaştırılmış öğretim yöntemleri uygulanmaktadır. Ders içi uygulamaların yanı sıra çok kültürlü kampüs ortamımızda yürütülen sosyal, kültürel ve akademik etkinlikler, dilin doğal bir iletişim aracı olarak kullanıldığı zengin bir deneyim alanı yaratmaktadır. Uluslararası öğrencilerimizin de bulunduğu sınıflarımız, kültürel çeşitliliğin hakim olduğu renkli bir ortam sunmaktadır. Öğrencilerimiz dil öğrenme sürecini aynı zamanda eleştirel düşünme, kültürler arası anlayış ve dijital okuryazarlık becerileriyle bütünleştirme şansına sahiptir ve yabancı dili bir ders değil, hayatın doğal bir parçası olarak deneyimleyebilecekleri bir öğrenme ortamında eğitim görürler. Modern teknolojiyle donatılmış sınıflar, çevrimiçi kaynaklara erişim, birebir akademik danışmanlık ve sürekli geri bildirim sistemi ile öğrenme süreci şeffaf, takip edilebilir ve kişiselleştirilebilir hale gelmektedir. Tüm derslerimiz tamamen yüz yüze gerçekleşmektedir. Yani öğrencilerimiz öğretmenleriyle birebir etkileşim kurarak aktif bir öğrenme süreci yaşıyor. Yıl boyunca düzenli kısa sınavlar, kurs sonu sınavları ve portfolyo ödevleriyle hem dil becerilerini geliştiriyor hem de disiplinli bir akademik ortama alışıyorlar. Programımızda Amerika ile anlaşmalı üniversite ve dil okulları ile yürütülen ortaklıklarımız da mevcuttur. İsteyen öğrencilerimiz hazırlık eğitiminin bir dönemini Amerika'da tamamlayabilmektedir. Eğer hem yoğun hem de verimli bir İngilizce eğitimi arıyorsanız hazırlık programımız tam size göre.